Sıkıntı yok kanka. Ben şimdi bir oyun daha oynatacağım bunlara. Adminlik yarışı var arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu el sizinle birlikte ne oynayacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Nerede çokluk orada bokluk oynayacağız. Getir. Şu şeyleri bir kapatayım. Heh. Nerede çokluk? Orada bokluk oynuyoruz. Reyn beni. Bu mal lazere kafa mı attı? Devleyelim bunu. Tamam. Nerede çokluk? Orada bokluk oynayacağız. Bak Athena. Revlemem bir daha. Sonra hakkı daha da rev yok. Tamam. Daha da rev mev yok. İsteyen çıksın abi lazere kafa atsın yani ne diyeyim. Tamam. Freeze. İstediğiniz renkte dağılın. Ortada olanı vuracağım. İnfaz. E kelebek. E kelebek. Lazerden çıkma oynatmadınız hiç. Aa oynatalım aynen onu oynatalım aynen. Tamam. Arkadaşlar. Çıktı adamlar. Tamam tamam sıkıntı yok. Arkadaşlar getir yapıyorum tekrardan. Çıkabilen çıksın. Lazerden çıkabilen çıksın abi. Kafesten çıkabilen çıksın. Tamam bir kişi çıktı. Bir kişi çıktı şu an. İki kişi çıktı. Üç kişi çıktı. Bu arada süreniz başladı. 15 saniye içinde çıkamayan GG olacak. Sürenizi uzatıyorum. Sürenizi uzatıyorum. 15 saniye daha verdim. Daha da süre uzatma yok. Çıkabilen çıksın. Bak atmayın, siz atmayın oğlum. Adamlara sövdürmeyin kendinizi. Tamam. Bunlar sis attı diye 15 saniye 20 saniye daha veriyorum. Çıkabilen çıksın. Daha da yok abi. Çıkabilen çıksın. Daha da süre mire yok arkadaşlar. Oğlum adamlar hep sövüyor size ya bu sis atanlar. Atmayın adamlara. Tamam kim bunlar? Gelin bakayım siz şöyle getir. Bozduğum gibi 20 saniye vereceğim. Çıkabilen çıksın. 20 saniyem başladı. Çok verdim galiba. Tamam bu sefer güzel. Güzel güzel güzel. Bozduğum gibi 10 saniyem başlar. 10 saniye içinde çıkabilen çıksın. Bozuyorum 1, bozuyorum 2, bozuyorum 3. 10 saniyem başladı.
Helal lan. Kim bu iki kişi? Tamam, şimdi bunlara şans oyunu oynatacağım. Teodomos İnfaz Boz Kullar Kap. Burada. Dur, getir yapıyorum tekrardan. Kullar Kap çabuk. Teodomos İnfaz Boz. Gül. Geç kardeşim. Yıldız geç. Tamam. Başlatıyorum. Bakalım Yıldız mı kazanacak? Yıldız alıyor mu? Bir puan alsa. Bakalım Yıldız'ın mı olacak? Evet. Heyecan dorukta. Heyecan dorukta. Ah be. Yıldız hayırlı olsun. Hayırlı olsun Yıldız. Ah! Ananı sikeyim. Yıldız yarrağı yedi Yıldız.
Aa, inme aşağı, inme, çık.
Ana!
Aa.
<laughs> Tamam, hayırlı olsun Yıldız.
Aa.
Yıldız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Yıldız hayırlı olsun.
Adminlik yarışmamız bitmiştir arkadaşlar. Hepinize benden bir tekne.
Aynen.
Dark'a dönelim mi beyler? Dark'a dönüyoruz o zaman. Var mı? O zaman.